Bizim olmazsa olmazımız keledoş.
Nasıl bir yemek bu?
İçinde aşurelik buğday, nohut, fasulye, yeşil mercimek, ak pancarotu, iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız otlarla muhteşem lezzetli bir yemek yapıyoruz burada efendim.
Ben ilk defa tadıyorum. Bugüne kadar yediğim en güzel yemeklerden bir tanesi diyebilirim.
Van'ın olmazsa olmazı keledoş. Yaklaşık iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız otlarla muhteşem bir yemek oluşuyor. Van yöresine ait olmazsa olmaz her evde muhakkak haftada bir defa yapılan yemek keledoş.
Nasıl peki? Neyden yapılıyor?
Keledoş içinde aşurelik buğday, nohut, fasulye, yeşil mercimek, ak pancar otu, yaklaşık iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız muhteşem lezzetli otlarımızla keledoş yapıyoruz. iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız otlarla sizlere muhteşem bir ayran aşı çorbası yaptık. Herkesi Yeni Kapı miting alanına bekleriz efendim. iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız otlarla sizlere muhteşem bir ayran aşı çorbası yaptık.
Yanda meşhur ayran aşı çorbası.
iki bin dört yüz rakımlık dağlarda topladığımız otlarla sizlere muhteşem bir ayran aşı çorbası yaptık.